Merhaba, bugün size hesabımı göstereceğim. Bakın. Az önce 99'luk Kenan Yıldız çıkardım aga. Baksanıza, bu benim hesabım. Bakın.
Nefis.
Bekle. Kenan'ı bakın. 3 üçgen oluyor ya. Lan dur, hayır. Çıkar. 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 Bakın 104 gen. <coughs> Oğlum şaka maka Kenan Yıldız çıkardım. Beyler, kanalımıza çıkardık ya. Buradan bir paket açayım. Beyler. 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 Pazara gidelim. Beyler, benden daha iyi hesabı olan var mı? Benden daha iyi hesabı olan var mı? Söylesin. Beyler. 2 dakika bekleyin. Evet arkadaşlar. Geri geldim. Hagi alacağım. Hagi, Hagi, Hagi. Bir later. Aradan çok yıllar geçti.
Artık ver Hagi'mi.
Hagi'mi ver. Hagi'mi geri istiyorum. Oha lan saat 4. Hagi'mi geri ver. Hagi'mi geri istiyorum. Neden onu aldım birazdan görürsünüz. Paket aldım çünkü.
Gelsene lan artık.
Tekrar
Bir tane daha aldım ya.
Bir tane daha aldım. Bakın burada paket var mı?
Oğlum benim şey mi dedin? Ben üreteyim.
Beyler. Buna bak. Beyler, herkes şeyini atsın. Beyler, benle VS'yi atmak isteyen S'ye S atsın. Oğlum S'ye ya. Yorumlara kullanıcı ismini atsın. Ben onu arkadaş eklerim. Ya Hagi gel.
Lan dur hayır. 190 milyonumun çöp olmasını istemiyorum. Biler 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane bak 6 tane yedeklerde. Hadi bunu kadroya sayıyor ya. 6 tane yedeklerde. Bunları eklediğimde şeyim düşüyor. 102 gen oldu. Ya Hagi gel artık beyler. Ben Hagi geldiğinde videoya geri devam edeceğim. Arkadaşlar SARS kalmadı. Artık Hagi de öbür videoya kaldı. Hadi bay bay.